Özür dilerim Sevdam, özür dilerim. Özür dilerim Sevdam. Yine yağmurlu bir günde yazıyorum. Ama bu kez sana değil, İçimde söndürdüğüm sevdamın ateşini. Bir hoşça kala sığdıramadığım bir sevdam. Şimdi diyorum sana, hoşça kal, hoşça kal, hoşça kal diye. Neyi öğrendim biliyor musun? Sevmeler yalan olunca gitmeler kolay oluyormuş. Nasıl da kendimi kandırmışım yıllarca. Nasıl da içimde mutlu bir masal yaşamışım. Ya da o masala inandırmışım kendimi. Sevmiyorum artık uğur böceklerini. Neden mi? Çünkü hiç uğur getirmedi bana. Dokunamadım, göremedim, dindiremedim bir acı taşıyor yüreğim. Biraz yalnızlık, biraz üzün, biraz da çaresizlik. Kendime hep şunu diyorum şimdilerde. Neyi bekliyordum ki? Bir yalana inanmışım yıllarca. Bir yalana inanmışım ya da inanmak istemiştim. Belki seviyordur, seviyordur, seviyordur diyerek.
Acımı görmedin ki sen. Ben sana sevdamı. Bana yapsan en büyük iyilik ne biliyor musun? Bir daha hiç kimseye güvenmeyi öğrettin. Kafama vura vura yıllanmış ömrümü sığdırdım sevdamı. Şimdi kaldırıyorum toz rafa. Seni bu kadar sevmemeliydim. Bilmeliydim cezası ağır olacak. Seni bu kadar sevmemeliydim. Bu sevda çok ağlatacak. Bilirdim ezelden beri dünya böyleydi. Kader seni de aldı benden. Seni bu kadar sevmemeliydim. Sensiz kalamam, ölürüm dedim. Ömrümü bitirdim bu heyecanla. İkinci satıra ulaştım, erdim muradına. Yanmaya cesaretim yoktu. Neden beni kül ettin? Ne kolay inanıyor insan sevdiğine. Ne kolay inanıyor söylediği sözlere.
Ama zaman çıkarıyor bütün gerçeği. Tek bir sözdü senden istediğim. Sevdin mi gerçekten? Sevdin mi? Bitirdim bu yağan yağmurda. Sevmeyeceğim artık seni. Özür dilerim Sevdam. Özür dilerim senden.
Şiirler mavili gökyüzünde.